Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün slime'ı nasıl balona çevireceğiz başlıyorum. Şimdi oklawamızla şöyle yapıyoruz. Şöyle yapıyoruz. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Açılsın diye böyle yapınca daha güzel açılıyor. Öyle duydum. Şimdi şöyle hop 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 hop. Şu kenarları da ben, ben yapacağım. Hop. Hop şöyle yapalım. Hop hop. Tamamdır. Şimdi tersine çeviriyoruz arkadaşlar. Hop hop. Hop. Şimdi arkadaşlar şöyle açıyoruz. Çünkü biraz gevşek olsun diye açıyoruz. O cam gibi olacak bu slime. Biraz daha açalım. Çünkü biraz kıvama gelmedi. Şöyle. Kenarlarını da açalım. Şöyle. Az da şöyle yapalım. Tamamdır. İsterseniz arkadaşlar böyle yapalım. Çünkü olmayacak. Arkadaşlar şöyle oldu. Oh, oldu arkadaşlar. Oldu. Dur tekrar yapayım. Şöyle hop. Oo arkadaşlar. Bir daha. Bir daha yapalım. Gitti. Dur ama, ama bak oldu. Bakın, bakın arkadaşlar. Bak buralarda çıkıyor ama. Demin nasıl oldu arkadaşlar? Bu video ya yüz bin like gelir. Bu videomuz bu kadardı. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.